Üç tane mi aldım?
Sosyal medyaya çek baba ya.
Ha üç tane burayı.
Babayı da çek.
Şöyle gel.
Bir üç çeyrek mi?
Yok yarım.
Of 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 of.
Ne var?
Of.
Ne oluyor? Abinki paket.
Hazır mısınız baba?
Hayır şey.
Gel oğlum.
Tamam bir ver.
Ama paket olsun benim.
Lavaş olacak ya.
Bu ayrı.
Ver abine de.
Dört tane ayran koy canım.
Dört tane ayran mı koy?
Dört tane ayran ver.
Muhammed dört tane ayran koy poşete.
Açık ayran koy ya.
Açık ayran. Tamam abi şu an açık ayranımız var.
Açık ayran koy.
Poşet aç usta.
Ver. Ver. Evet abi, yarım ekmekten paket et abine ver.
Ben soruyorum. Dayıcım hoş geldin buyur.
Ver abine.
Kaç para etti beni?
Of. Ver abine.
Dört tane de ayran.
Dört tane daha altı yüz kırk lira yapıyor. Ya şu çözü verme abi. Ver abine çözü.
Usta paket olsun paket. Paket adam.
Burada altı yüz kırk lira. Hangi çöz mü?
Ha çöz.
Neye çek abi?
Tek bira tek bira.
Lavaş.
Bire ver abi.
Ha ha.
Verdim verdim.
Ver tamam, bir tane daha oluyor değil mi?
altı yüz kırk mı alayım?
Ver abime.
Ayran koydun mu ayranı?
Ver paketi. Ayran koydun mu?
Ayranları koydunuz mu?
Koyduk koyduk koyduk.
Biber koydu.
Benim abi.
Her şey içinde.
Yeşil biber koy.
Biber koydu ona.
Biber koymadı.
Ver ver.
Evet abi paket. Biber de koy, biber, biber.
Acı biber koy ha.
Usta şuna koysana.
Ne abi?
Alsana şunu.
Ah.
Ver hadi abi.
Usta.
Buyur hadi bak.
Baba.
Şu işte.
Usta.
Baba, üç tane kebap.
Şey.